Selamünaleyküm, günaydın arkadaşlar. Sabah kalktım restoranda ekmek yok. Dedim bir ekmek yapayım dedim ha. Var şimdi arkadaşlar, bir güzel bir ekmek yapayım. Şimdi bu fırına vereceğim ben şimdi. Güzel bir ekmek. Şimdi yirmi dört saat, yirmi dört saat eksik. Açık, fırın yirmi dört saat açık. Şimdi ben bir ekmek yaptım, onu aldım, ondan karıştırdım, şey ettim. Bakın arkadaşlar, ne yapalım arkadaş, ekmek yok. Sadece ekmek yemek lazım. Allah razı olsun, patronlar da ne istersen var burada yap, ekmeğini koy fırına dedi. Koyuyorum abi buraya arkadaşlar. Ne yapalım? Ya arkadaş, çalışmadım, her yerde mesleğe girdik ya. Yakında restorancı aşçı olacağız ya. Fırıncılık. Allah'a şükür her şeyimiz var bizde. Bizde her şeyimiz var. İnşaatçılık var, mobilyacılık var, imalatçılık var, restoranda yemek yapma var, aşçılık var, fırına un verme var, her şey var. Pizza yapıyoruz. Allah'a şükür. Hayat devam ya. Bu dünyada her şey iş iş, her şey vermiş rızkını, bereketini. Özgürlüğü vermiş, akıl vermiş, mantık vermiş. Ekmek elden, su gölden. Boşuna dememişler, ekmek elden, su gölden arkadaşlar. Yanlış anlamayın. Ama şu bir gerçek. Bu dünya her isteyen Allah veriyor. Kimse kimseye zorlayamaz. Akıl mantık yetti kadar. Allah'a şükür ha. Yaptık şimdi. Ee, restorandayız. Arkadaşlar Allah'a emanet olun. Gerçekten yani hepinizi seviyorum. Herkes inşallah eski günlere kavuşacak. Sevdiği günlere. Bu dünyanın yaptıkları oyunlar hepsi tuzaklar boşa düşecek. Temelimiz Allah'tan dua etmek. Allah'tan gelen şeyleri razı etmek. Ama insanların yaptığı tuzakları biz de bozalım. Hep birlikte beraber olalım. Ne güzel, oh nefes alıyorsun ya. İstediğin gibi gez dolaş. İnsan hur yaşar, hur ölür. Kimse kimseye sıncıra vura, vuramaz. Şimdi ben biraz ekmek bekliyorum. En, en fazla yedi dakika sürer. yedi dakika sürüyormuş. Şimdi arkadaşlar, e, restorandayız. Kalktık. Restorana kalıyoruz. Hepinizi seviyorum arkadaşlar. Gerçekten inşallah sevdiklerimize beraber kavuşacağız. İşte görüyorsun restoran burası. Ee, bir günün bir aylığına kapalı. Karantina dolayısıyla. Ama e, paketleme işine devam ediyorlar. Arkadaşlar. E, şimdi ben bekliyorum. Karnım acıktı. Bir şeyler atıştırırım. Tazeye koydum bakalım. Yaptım un olacak mı? Ben sizi göstereceğim biraz sonra.
Şişti ama iyi oldu. Ha, çok güzel oldu. Basın. Ha. Şimdi arkadaşlar görüyorsunuz değil mi? Şişi. Benim yapabileceğim kadar bu kadar. Ama sıcak taze lavaş hamur yiyorum. Peynir koyarım, bir şeyler yiyorum. Zeytin yiyorum. Hadi arkadaşlar, Allah'a emanet olun. İyi hafta içi, hafta sonuna kadar mutlu yaşamanızı diliyorum. Sevdiklerinize yaşayın. Hasta olanlara acil şifalar versin. Herkes sağlıklı yaşasın, dikkatli yaşasın, temiz olsun. Saygılar, sevgiler. Hadi Allah'a emanet olun. Sağ olun arkadaşlar. Görüşmek üzere, görüşmek üzere.